Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Suriye ordusu İsrail'in ülkeye yönelik hava saldırısı düzenlediğini öne sürdü. Saldırı sonucu iki Suriye askerinin hayatını kaybettiği belirtilirken, istihbarat kaynakları bu saldırıların İran hedeflerine yönelik olduğunu iddia etti. Suriye ordusundan yapılan açıklamada, Deir Zor'daki askeri üslere İsrail füzesinin isabet ettiği belirtilirken, savaş uçaklarının ise Salamiyah ve El Sabura kentlerindeki ordu karargahlarını vurduğu ifade edildi. Suriye ordusu tarafından daha önce yapılan açıklamada ise İsrail'in eş zamanlı olarak birkaç saldırı düzenlediği ve Kabajib karargahının bu saldırılardan birinde vurulduğu belirtilmişti. Reuters'ın aktardığı habere göre üçüncü saldırı ise Salkhat kentinin güneyinde bulunan bir askeri üssü hedef alırken bu saldırıda iki asker hayatını kaybetti, dört asker ise yaralandı. Vurulan üsler son birkaç ay içerisinde İsrail tarafından vurulan üslerle aynı bölgelerde bulunurken çoğunlukla İran destekli milislerin buralarda konuşlandırıldığı düşünülüyor. Bölgedeki istihbarat kaynakları İsrail'in Suriye'de gerçekleştirdiği saldırıların İran'ın askeri gücünü zayıflatma politikasının bir parçası olduğu savunuluyor.